Bugünkü konu şu: nasıl seçiyorum hayatıma alacağım insanı sorusu aslında. Birçok insan bunu merak ediyor kendisinde. Hani diyoruz ki yani ben bu kişiyi seçtim, sonra pişman oldum, hatalı bir seçim mi yaptım ya da doğru bir seçim yaptım diye o sorgular ya da niye hep bu tip insanları seçiyorum dediğiniz sorgular da olabilir. Ve hep aynı tip insanlara yöneliyor olmanızı da merak ediyor olabilirsiniz. Bunların aslında çok basit bir cevabı var. Kısaca size bu cevabı vereceğim. O insanı seçtiniz çünkü o insan size tanıdık geldi. Yani e, onun bir takım dinamikleri, bir takım tutumu, bakışı, ses tonu, seçtiği kelimeler, davranışları size tanıdık geldiği için konforlu geliyor aslında. Yani konforlu gelme kısmı da şu, tanıdık gelme kısmı da şu. Tanıdık gelen, tanıdık olan güvenlidir diye bir algısı var beynimizin, bilinçaltımızın aslında. Çünkü tanıdık geliyorsa evet ben bu şeyi biliyorum ya da bu tutumu biliyorum ve ben bununla baş edebilirim. Benim için kolay olabilir. Şu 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 hal hareketleri e, kötü ama bunlar da idare edilebilir denilen kısım aslında tanıdık gelme meselesi. Biz bu tanıdıklılıkla seçimlerimizi yapıyoruz ve bu tanıdıklılıkla, e, söylemesi zor, tanıdıklılıkla e, konforlu hissediyoruz. Bu nedenle bu konforlu hissettiğimiz tanıdık geleni seçmeyi tercih ediyoruz. Bize zarar veren, duygusal olarak zarar verecek bir insan olmuş olsa dahi. Çünkü burada da duygusal ihtiyaçlarımızı karşılayacağını öngördüğümüz kişileri seçiyoruz. Sonra diyoruz ki, aa hayır başta öyleydi ama sonrasında böyle değilmiş. Hani niye böyle oldu, bana niye bunu yaptı ki gibi. Hani ben ona o kadar iyi davrandım ya da onun istediği insan oldum. Ben aslında birçok insanın istediği ideal partnerim. Fakat bana niçin böyle yaptı diye sorgulamalara başlarız. Aslında iç sesimiz bize başta bunu söyledi. Dedi ki bu sana tanıdık geliyor ve bu sana güvenle hissettiriyor. Konforlu geliyor. Fakat aslında senin hoşuna gitmeyecek, ileride seni üzebilecek tutumları da var. Bunu duyduk, duydunuz. İç sesiniz size bunu söyledi. Ama yine de o insanı seçtiniz. Çünkü o insan size tanıdık, konforlu ve güvenliymiş gibi geldi.